Sene bu
Kanal Sim'de yayınlanan Radyo Gazetesi programına konuk olan Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Ömer Gür, H bir N bir virüsü nedeniyle hayatını kaybeden hasta sayısının dört olduğunu açıkladı. Ömer Gür, ülkede yetmiş bir H bir N bir vakası bulunduğunu ve bunlardan dördünün hayatını kaybettiğini söyledi.
H bir N birli yetmiş bir vakamız vardır ülkemizde şu anda. Ee, bunlardan dört tanesini kaybettik. Dört tanedir şey.
Dört ölüm gerçekleşti.
Ölüm öyledir. Beklenen de o orandadır. Ee, bu test sayısı da e, özelde yapılan testlerin ne kadar olduğu verileri gelmedi elimize. Sadece pozitif vakaların verileri elimizdedir. Ama kendi e, hastanemizde yapılan test sayımızda e, yaklaşık yüzde elli üç oranında pozitiflik vardır. Yani yüzde kırk yedisi diğer tiplerde, yüzde, bu da zaten yüzde kırk civarında falan bekleniyordu. E, tabii bu oran şeyle artıyor. Siz ağır vakalara yapıyorsunuz bu testi.
Evet.
Her önünüze geleni binlerce vakaya yapmıyorsunuz. Binlerce vakaya yaptığınızda e, bu oran daha da aşağıya düş, düşecektir. Şu anda yüzde elli üçtür. Test yapılan, hastanede test yapılan. Global olarak bütün Kıbrıs'takileri söylemiyorum.
Evet.
Bütün Kıbrıs'takilerin sayısı e, yetmiş birdir. H bir N bir, hayatını kaybeden dörttür.
Dört.
Bizim yaptığımız incelemelerde de yüzde elli civarındası H bir N bir'dir. Yani grip vakalarının, ağır grip vakalarının yüzde elli, elli üçü H bir N bir'dir.
Ömer Gür, H bir N bir virüsünün bir azalma trendine girdiğini de belirtti.
Bu vakalar Mart'a kadar süreceğini söylüyor arkadaşlarımız ama belirgin bir iniş trendine girdi. Ee, geçen hafta getirmişlerdi bana rakamları.
Hı hı.
Ee, enfeksiyon polikliniğinde baktıkları vaka sayısı iki yüzlerden otuza falan düşmüştü. Ee, onun için e, gece enfeksiyon polikliniğini, grip polikliniğini e, kaldırmışlardı. Zaten dört tane arkadaşımız çok yoğun çalışıyorlardı.
Hı hı.
E, şu anda bir azalma dönemindeyiz. Giderek azalacak. Mart'a kadar da sürecek.
Devam edecek. Sağlık Bakanlığı Müsteşarı Ömer Gür, H bir N bir virüsü tanısı almış ya da almamış bir gribal enfeksiyonun tedavisi aynıdır. Endişe edecek bir durum yoktur dedi.
Tedavide herhangi bir farklılık, herhangi bir şey yoktur. H bir N bir e, tanısı almış ya da almamış bir gribal enfeksiyonun e, tedavisi aynıdır.